Merhaba Turuncu Levye takipçileri, ben Berk Demirci. Bu videomuzda Oyun Gündemi serimizin 3. videosuyla karşınızdayız. İlk haberimiz Microsoft'la ilgili. Microsoft tarafından yapılan açıklamaya göre şirket Bethesda'yı satın aldı. Bu satın alma için de yaklaşık 7,5 milyar dolar gibi bir ödeme yaptı. Bethesda'yı daha ziyade Doom, Wolfenstein ve Fallout gibi ünlü yapımlarla tanıyoruz. Bu satın almanın şöyle güzel bir tarafı var. Eğer bir Xbox kullanıcısıysanız Bethesda'nın gelecekte çıkacak olan tüm oyunları Xbox Game Pass sistemine çıktığı gün eklenecek. Ünsal, sen bu satın alma hakkında ne diyorsun?
Özellikle Türkiye'deki Xbox kullanıcıları için güzel bir anlaşma. Çünkü malum oyun fiyatları ortada. Bu anlaşma sayesinde üçüncü parti, artık tabii birinci parti olacak anladığım kadarıyla, oyunları ilk günden deneyimleyebileceğiz. Aklıma takılan tek bir nokta var. Gelecekte çıkacak Bethesda oyunlarının PlayStation 5 tarafına da gelip gelmeyeceği. Bu konuda da geçtiğimiz saatlerde Xbox CEO'su Phil Spencer bir açıklama yaptı ve mevcut anlaşmalara dokunmayacaklarını söyledi. Ancak ucunu birazcık açık bıraktı. Özellikle popüler kült serilerin bazıları değerlendirilip diğer platformlara gelip gelmeyeceğine karar verilecekmiş.
Yani Bethesda'yı satın alıp Bethesda'nın bazı popüler oyunlarını biraz daha böyle exclusive tarza çevirebilirler gibi anladım.
Evet, evet.
Aslında bu satın almanın dediğin gibi öyle bir dezavantaj durumu var. Ama mesela Sony tarafına baktığımızda bir PlayStation aldığında oynayabileceğin pek çok özel oyun bulunuyor. Microsoft tarafında bu biraz daha kısıtlı ve belki bu satın alma şirketin özel oyun kütüphanesini genişletmek istemesinden kaynaklanıyor olabilir. Şöyle bir algı var biliyorsun, Microsoft elini neyi sürse böyle orayı, şimdi ne derler biliyorum da, başarısız bir şekilde getiriyor, iyi bir şekilde yürütemiyor. Sence Bethesda için de benzer bir durum söz konusu olabilir mi? Bethesda'nın başarıları silinip atılabilir mi?
Üçüncü parti bir stüdyonun satın alınmasına açıkçası ben karşıyım. Çünkü Doom, Wolfenstein serileri bildiğin gibi diğer platformlara da yıllar boyunca gelmiş ve bir kitle oluşturmuş kült seriler. Bundan sonra tek bir platforma bağlı kalmasını açıkçası ben kabul etmiyorum. Çünkü Microsoft'un sıfırdan oluşturduğu bir kitle yok. Sen ne sordun bana?
Ne bileyim, karıştı bana de ya. Şey demiştim sana. <laughs> Microsoft'tan başlamışken yine Microsoft'tan devam edelim. Biliyorsun geçtiğimiz günlerde Xbox Series X'in ve Xbox Series S'in yurt dışı fiyatları açıklanmıştı.
Evet.
Series S 299 dolardı. Series X de 499 dolardı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye fiyatları açıklandı bu konsolların.
Biz seninle bir önceki videoda da konuşmuştuk. Sen bana fiyat tahmini aşağı yukarı bu şekilde söylemiştin ve ben demiştim ki saçmalama abi.
Evet.
Ve korktuğum oldu.
Evet.
Series S için 4600 lira, Series X için de 7500 liralık bir fiyat etiketi belirlediler. Gerçi şöyle bir durum daha yaşandı. Daha sonrasında internet sitesinde yer alan bu fiyat bilgisi kaldırıldı. Bu da işte akıllara acaba biraz tepki gördükten sonra fiyatlarda bir güncelleme yapacaklar sorusunu getirdi. Ama bu hala kesin değil. Biz şu an açıklanan...
1 Ekim'de zaten vergileri indirim yapacaklar. %50'den %20'ye bir düşüş olacak. Belki o fiyat güncellemesini sağlayacaklardır. Bilmiyoruz.
Şimdi yani 4600 lira 299 dolarlık bir konsol için çok yüksek. 7500 lira 500 dolarlık bir konsol için çok yüksek. Ben açıkçası 7500 liraya gidip bir oyun konsolu almak istemem. Bunu daha önceki videolarda da tartıştık. Sen ne diyorsun?
Evet.
Yani 7500 liraya oyun konsolu olur mu?
Ben bir önceki videoda da söyledim. Söylediğin gibi. S özellikle Türkiye için çok iyi bir konsol. Gelecek nesil oyunları değerlendirmek isteyen kullanıcılar her türlü S'i almak durumunda kalacaklar. Eğer bütçeleri kısıtlıysa. X için aynı şeyi söyleyemem. Zaten o skalada bir fiyat bekliyordum ve öyle de çıktı. Şaşırmadım. Büyük ihtimalle PlayStation 5'in fiyatları da az çok hani aşağı yukarı bu yönde olacak. Hayırlısı olsun diyelim.
Yani gerçekten hayırlısı olsun ama bizim için değil.
Şöyle bir şey var. Konsolu alınca iş bitmeyecek Türkiye'de.
Oyunları var, aksesuarları var.
Artı oyunlara zam geldi. 80 euro. Hani konsola yine 8000 verilir bak. Tek seferde vereceksin. 6 yıl 7 yıl kullanacaksın o konsolu ama iş oyun satın almaya geldiği zaman işte orada sıkıntı.
Hem oyun fiyatları artıyor hem döviz kuru artıyor. Bunlar aynı anda birlikte artınca oyun fiyatları nasıl olacağı da tam olarak belli değil.
Evet.
Sence Türkiye'de yeni nesil konsol oyunlarının fiyatları ne kadar olacak? Türk lirası.
600-700. Neden? Çünkü Call of Duty Black Ops Cold War biliyorsun 600-700 civarında bir fiyatta. Şu anda PlayStation Store'da ön sipariş açıldı. Büyük ihtimalle yeni nesil oyunlarda bu fiyatları görmeye artık alışmamız gerekiyor.
Bu çok üzücü bir durum. Artık oyunlar, oyun piyasası zıvanadan çıktı diyebiliriz. Üçüncü haberimiz de ben oyunlara para vermek istemiyorum diyenler için Epic Games bu hafta yani 17 Eylül ile 24 Eylül tarihleri arasındaki haftada Football Manager 2020, WatchDogs2 ve Stick It to the Man oyunlarını platformdaki kullanıcılara ücretsiz bir şekilde dağıtacağını duyurdu.
Evet.
Bu oyunları eğer belirtilen tarihler arasında yani 17 Eylül 24 Eylül tarihleri arasında kütüphanenize eklerseniz ömür boyu kalıcı bir şekilde ücretsiz olarak erişebiliyorsunuz. 600-700 liraların konuşulduğu bir tarafta ve çok ciddi bir rekabetin de özellikle bilgisayar tarafında olduğu bir noktada Epic Games'in attığı bu adımları nasıl değerlendiriyorsun?
Bizim için mükemmel.
Özellikle Watch Dogs 2'yi deneyimlememiş kullanıcılar mutlaka bir göz atsın derim. Hikayesiyle, oynanışıyla gayet uzun bir süre sizi idare edecek bir oyun.
Mekanikleriyle çok daha uzun bir süre idare edecek bir oyun değil o.
Eder eder, açık dünya.
Araba sürerken ıvır zıvır.
Özellikle parası olmayan kullanıcılara her türlü idare eder. <laughs> Merak etme sen.
Doğru <laughs> söylüyorsun. Ama Football Manager 2020 ile gerçekten uzun vakitler geçirebilirsiniz. Diğer oyunda hani üçüncü bir oyunda verelim diye böyle yanına eklenmiş zaten.
Yani indi.
Yani bağımsız yapımcılar tarafından. Dördüncü haberimiz God of War ile ilgili. Geçtiğimiz günlerde biliyorsun PlayStation için yeni bir etkinlik düzenlendi. Burada pek çok oyun tanıtıldı. Ya gerçi oyun tanıtılmadı. Pek çok oyun gösterildi. Bunu videonun sonunda bir ek konu olarak zaten konuşmayı planlıyorum ama bu sıradaki yani şu anki konumuz God of War Ragnarok.
Hı hı.
Sony ve Santa Monica ortaklığında geliştirilen God of War'ın devam oyunu Ragnarok resmi olarak duyuruldu. 2021 yılında satışa sunulacak. Henüz bir oynanış veya tanıtım videosu da paylaşılmış değil. Sence PlayStation 5'i tercih etmek için güzel bir oyun olabilir mi?
Kesinlikle. Özellikle ilk oyunu oynayan kullanıcılar şüphesiz 2'de neler olacağını az çok biliyordur. Ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Etkinliğin finalinde gösterdikleri anda ben evde coştum. Hani aha dedim geliyor yani. Ve Ragnarok işlenecek. Bu çok önemli. Thor ilk oyunu oynadıysanız biliyorsunuzdur. Finalde gizli bir son vardı. Thor geliyordu sonda. İkinci oyun tamamıyla Thor üzerine işlenecek. 2021 tarihi çok erken bir tarih. Beni şaşırtan nokta o ve etkinlik sırasında sadece logoyu göstermeleri, herhangi bir oyun içi görüntü kullanmamaları birazcık beni korkuttu. Sanki 2021 çok erkenmiş gibi veya ertelenmelerle 2022'nin ortaları çıkacakmış gibi hissettiriyor.
Diyorsun. Çok kısa bir aralık var çünkü iki oyun arasında.
Evet. Evet.
Dediğin gibi muhtemelen bir erteleme olabilir. Umarım kaliteden kısmazlar ama yapacaklarını sanmıyorum. Bir sonraki haberimizde PlayStation 5'in kutu içeriğiyle alakalı. Geçtiğimiz saatlerde PlayStation 5'in kutu içeriği sızdırıldı. Tahmin edebileceğiniz gibi konsolun kendisi bir tane DualSense, HDMI kablosu, güç kablosu, USB kablo ve kimsenin kullanmadığı kullanım kılavuzu kutudan çıkıyor.
<laughs>
Bunlara ek olarak da PlayStation 5'i yerleştirebileceğiniz, galiba DualSense'i de yerleştirebiliyorsun ona. Bir stand var.
Evet.
Stand güzel olmuş aslında. Hani kutudan böyle ince şeylerin çıkması beni mutlu ediyor.
Tek fark stand zaten.
Evet, tek fark stand.
Hani bir önceki yani PlayStation 4'ün kutusunda stand çıkmıyordu. Onu ayrı 150 lira tabii dönemine göre bir ek ücret vererek alıyordunuz. Şimdi standı da beraber veriyorlar kutuyla.
Ben böyle küçük şeylerle mutlu oluyorum açıkçası. Bir telefon aldığımda falan da içinden böyle saçma sapan hiç kullanmayacağım bir şey çıksa bile hani verdiğim parayı biraz daha hak etmiş gibi düşünüyorum.
<laughs> Genellikle kalitesiz kılıflar veya kulaklık falan çıkıyor.
Aynen. Hani normalde dışarıda yüzüne bakmazsın ama kutudan çıkınca insan bir mutlu hissediyor. Bu stand da bence biraz daha öyle.
Aynen.
Normalde hani çok tercih edilmeyecek bir ürün ama kutudan çıkınca hem kullanılabilir hem de kullanıcıyı biraz daha mutlu eder. Bir tane de ek konu belirledim. Yine PlayStation 5 üzerinden devam edelim. Geçtiğimiz günlerdeki PlayStation 5 konferansı ile alakalı sen bu konferansa biraz daha hakimsin. O yüzden düşüncelerini istersen sen bize aktar.
Sony'nin E3 2016'da gerçekleştirdiği etkinlikten sonra izlediğim en heyecan verici etkinlikti kesinlikle.
<laughs>
Birçok <laughs> Sony'nin E3 2016'daki etkinliğinden sonra izlediğim en heyecan verici etkinlikti.
Hı hı.
Birçok özel oyun gösterildi. Özellikle Spider-Man Miles Morales çok heyecan verici gözüküyordu. İşte God of War az önce konuştuğumuz gibi. Final Fantasy 16 geliyor Square Enix'ten ve Time Exclusive olacak sanırım. Bir yıl veya 6 ay. Henüz detaylarını tam net olarak bilmiyorum. Ama genellikle zaten ilk başta PlayStation tarafına çıkarıyor Square Enix. Bir yıl sonra PC tarafına getiriyor. Xbox'a gelmeyecek bildiğim kadarıyla.
Hı.
Call of Duty'nin Türkiye bölümünü gördük.
<laughs> Evet.
İzlediysen Trabzon'u gördük. Heyecan verici duruyordu ve güzeldi genel anlamıyla etkinlik. Yani beni heyecanlandırdı. Özellikle finaldeki God of War gönderimiyle de.
Bir Xbox'ın etkinliğine göre çok daha tatmin ediciydi diyebilir miyiz?
Ben Xbox'ın hiçbir etkinliğinde tatmin olmuyorum ki. Çünkü adamlar genel manada tak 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 oyunları göstermiyorlar. Sürekli bir sohbet muhabbet üzerine kurulu. Araya fragman yerleştiriyor. Adam çıkıyor, wow, o bu şunun tarafından geliştiriliyor.
Hı hı.
Geliştirici ekipten biri çıkıyor, oyun hakkında detay veriyor. Bunlar yani sıkıcı geliyor bana.
Yani kullanıcının görmek istediği şey de bu değil. Hani bir oyuncu açıp bir oyunun nasıl geliştirildiğini öğrenmek istemiyor.
Evet.
Oyunu görmek istiyor.
Hatta biliyorsan bu konuda zaten Xbox patronu sonundan bir açıklama yapmıştı. En son gerçekleştirdikleri etkinlikte sadece oyun göstereceğiz diye özellikle belirtmişti.
Aa.
Farkındalar. Ama işleyişe gelince
Ya bunun farkında olmaları lazım zaten. Saçma bir durum. Ben dediğim gibi bir etkinliği açtığımda bu sadece oyunla alakalı değil. Bir telefon ya da herhangi elektronik bir ürün de izliyorsam, bir oyun da izliyorsam bir şeyin nasıl yapıldığını görmek istemiyorum. Bana ne sunuyor ve neler veriyor onu görmek istiyorum. Bu yüzden böyle bir gereksiz muhabbetlerle uzatmak hem oyuncuyu veya tüketiciyi ya da kullanıcıyı artık her neyse yapılan etkinlikten tamamıyla uzaklaştırıyor ve verimi bence oldukça düşürüyor.
aynen öyle.
Bu videonun da sonuna geldik. Geçtiğimiz haftaki videoda Mafia 3'ü PlayStation 4 sürümünü birine hediye etmiştik. Bu haftaki hediyemizi istersen sen açıkla.
Bu hafta bir takipçimize CrysisRemastered vereceğiz arkadaşlar. İncelemesini de bugün sitemiz üzerinden yayınladık. Ona da yukarıdaki etiketler kısmına ulaşabilirsiniz veya açıklamalar kısmından. Yarışmaya nasıl katılacağınızı da yine aynı şekilde açıklamalar kısmından erişebilirsiniz.
O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kalın.